N P N maddelerden bahsetmiştim. Yine bahsedeceğim koyunlarda da. Protein yemleri enerji yemlerinden daha pahalı olduğundan bahsetmiştim. Şimdi N P N maddeler protein yapısında bulunmayan azotlu bileşikler olarak biz bunları tanımlıyoruz. Yani o zaman biz proteinlere alternatif bir ucuz bir kaynağım var. Amonyak kaynağım. İşte bu o. Üre gibi kaynakları bunları hayvan beslemede kullanılabileceğinden bahsediyorum. Ama diyorum ki hayvan başına bunu belli oran üstünde geçemeyiz. Yani total yemde kullanıyorsam yüzde beşin üstünde kullanırsam rümen koşullarında sıkıntılara sebep olacak. Neden? Mikroorganizmalar için bu toksik etki olacak. Bir. İkincisi kanda amonyak dengesini bozacak. Kandaki amonyak düzeyinin fazla olmasıyla birlikte hayvanda toksik bir etkiye sebep olacak. Bunu anlatmıştım sizlere. Hayvan eğer gebe ise yavru atmaya, gebe değilse kendi ölümüne de kadar gidebilecek olumsuzluklara sebep olacak. Fazla miktarda hala veriyorsak ne demiştim? Bunlar olacak. Ama hayvan buna tepki olarak ne yapıyordu? Karaciğere gönderiyordu. Karaciğerden bunu ne yapıyordu? Üreye dönüştürüp kandaki amonya aslında toksik etkiyi azaltmaya çalışıyordu. Bunu tükrükle tekrar mideye gönderip geri kullanabiliyordu. Ama hala hatalı beslemeye devam edersek bunu arkadaşlar üreyi böbreklere göndererek, karaciğerde oluşan üreyi böbreklere göndererek böbreklerden dışarıya atmaya çalışacaktı. Ancak bunun için de ne yapacak? Hem kandaki amonyak düzeyini düşürebilmek, bu üreyi dışarı atabilmek için fazla su içecekti. Bunu unutmayalım. Buraya geldiğimizde aklımıza gelecek olan bir olgu. Eğer kanda amonyak düzeyini arttıracak bir farklı bir uygulama yapıldıysa rasyonda hemen bu döngü olacak. Bu farklı uygulamalar ne olabilir? Birincisi fazla protein verilebilir hayvana. Protein ham maddeleri fazla olabilir. Yani sahada bir yanlış bir algı var. Mesela geçen bir çiftçimizin sözü. Hocam hayvanın canı protein istiyor. Ben farkındayım dedi. Nereden anladın dedi. Ya işte hocam dedi, e, protein verirsek süt verir dedi. Yani bu protein verip süt verme olayı değil. Total rasyondaki benim amonyak düzeyim, protein düzeyim ne onu bilmem lazım. Hayvan öyle istemez benden. Yani sen gidip de kafana göre ya buna Ahmet dört kilo veriyor, ben de beş kilo vereyim daha fazla süt alayım değil. Total rasyonda fazla verirsem ben amonya, işte az önceki anlattığım olumsuzluk olacak. Ama şimdi geri geliyorum non protein nitrojen, yani protein yapısında olmayan azotlu bileşikleri yeniden geldiğimde burada arkadaşlar biz protein yemleri pahalı olmasından dolayı alternatif amonyak kaynaklarından bahsediyoruz. Yani üre gibi. İşte non protein e, nitrojen dediğimiz olay bu. Bunlar ucuz rasyonda kullanılabilir. Ancak fazla kullanımı ölümü hızlandırır. Ölüm olayı bizim başımıza artacak. Gebe ise yavru atacak. Hayvan ölümlerine kadar gidebilecek yanlış bir uygulamaya sebep olabilirsiniz. O yüzden direkt hayvana gidip üre vermek yok.
Bir de size anlatmıştım. Burası çok önemli. Bunu homojen karışım yapmamız lazım e, rasyonda. Homojen karışımda nasıl yapacağız? Yani ben diyorum ki total rasyonda yüzde beş dedik. Atıyorum bir tonluk bir karışım yapacağım. Gittik hayvanın önüne işte üç yüz beş yüz gram, beş yüz gram hayvanın önüne düştü. Hayvanın bir tanesi yiyebileceği bir durum var. İşte bunu istemediğimiz için biz bunu ne yapabiliriz? Sulandırabiliriz. Sulandırdığımızda daha homojen bir karışımı yemin üzerine püskürtmeyle homojen bir karışımı sağlayabiliriz. Hani gidip üreyi görmüşsünüzdür belki, böyle dolu tanesi gibidir hocam arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Hani bunu toplu toplu düşünün. Bir arada kalması daha çok olasılığı arttırır. Bu riski arttırır. Hani hayvanın yeme riskini, bir anda tüketme riskini arttırır. Biz bundan uzak tutmak için bunu sulandırırız. Sonra yemin üzerine püskürtmeyle dökebiliriz. Aynısını büyük başta da yapabiliyorduk, hatırlayalım. Burada da yapabiliyoruz. Hiçbir fark yok. O yüzden hani ruminant hayvanlarda kontrol sizde, rumen koşullarını sağlarsak hayvana iyi baktık. Rumen koşullarını bozarsak hayvana kötü baktık anlamına geliyor. Aslında biz ne yapmış oluyorduk? Aslında hayvanı beslemiyorduk, hatırlayalım. Mikroorganizmaları besliyorduk. İyi bir mikroorganizmaları beslersek, ihtiyaçlarını sağlarsak o hayvanı iyi besliyorduk. Hatırlayalım bunları. Şimdi buraya geri gelelim. Şimdi o, ucuz protein kaynakları olarak N P N maddeler ruminantların beslenmesinde kullanılmaktadır. Az önceki söylediğim cümle, rasyonda enerji yetersizliği ve protein fazlalığı söz konusu olursa proteinler enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Bu ekonomik değil. Biz bunu istemiyoruz. Bakın, biz bunu istemiyoruz. O yüzden enerji amonyak dengesi bizim için önemli. Yani rumende hızlı yıkılabilir bir amonyak kaynağını verip enerjiyi vermemek hata. Kandaki amonyak düzeyini arttırır. Bununla ilgili az önceki anlattığım olumsuzluklar olur. Yani biz ne yapacağız? Rümende amonyak varsa o zaman enerjiyi de serbestleşmesini bir arada istiyoruz. Proteinlerin enerji kaynağı olarak kullanılma etkinliği düşüktür. N P N kullanımını sınırlandıran en önemli faktör rasyonun enerji düzeyidir. Az önceki gibi enerji düzeyi yetersizse o zaman N P N'in kullanımını da sınırlandırmış oluruz. Bakın N P N maddeler üre kullanılmadan iyi sonuç alınabilmesi için, bakın üre kullanımında iyi sonuç alınabilmesi için toplam rasyonun yüzde birinden fazla veya kesif yem karmasının yüzde üçünden fazla üre kullanılmaması tercih edilir. Bakın bu kontrolü biz sağlayamazsak dikkat etmemiz gereken bazı olumsuzluklara doğru başımız artacak. Şimdi geldiğimiz noktada arkadaşlar bunun homojenle karıştırılması lazım. Çünkü bir de bizim şöyle bir durumumuz daha var. Kesif yem, kesif yemde kullanılma durumu da var. Hani biz bu nedenle kendimiz hani ya zaten kesif yem dışarıdan aldık. Sılajı da dışarıdan aldık. Bakın sılajda da yüzde birde kullanıldıysa hani size yüzde beşe kadar demiştim ya. Burada yüzde Geliyorsun. Dikkat etmen gerekiyor. O yüzden kontrol sizde ama dikkat etmemiz gereken dışarıdan aldığımız ürünlerde de kullanılmış olabilir. Şimdi sılaj yapımında da yüzde bakın birden fazla üre kullanılmamalıdır. Kuzu başlangıç yemlerinde üre kullanılmamalıdır. Geçen konuşurken de ben anlatmıştım. Kuzu, buzağı gibi rumeni gelişmemiş hayvanlar tek mideli demiştim. Hatırlayalım. Bu hayvanlarda üre kullanımından kaçınmamızın sebebi kullanacak bir ortam da yok. Bu nedenle bu hayvanları kesinlikle vermeyeceğiz. İşte bu nedenle buzağı başlangıç yemlerinde üre kullanımı kesinlikle uygulanmamaktır, yoktur. Hani bazen işte şüpheli bir durum varsa hani e, biz ne yapıyoruz? Hayvanlarda hani analiz yaptırıp bunun üre var yok da kendini belli edebilir. Hani firmalar anlamında bunu değerlendirebilirsiniz. Hayvanlar kademeli olarak bakın iki üç haftalık bir döneme yine alıştırılarak üreli döneme geçmeli. Yani şimdi hadi ben yüzde iki dedik, yüzde üç dedik, hadi ya Allah bugün girdik, öyle bir dünya yok. Hayvanı bunu yavaş yavaş alıştırmamız lazım. Rasyona üre katılırken üre ile aynı fiziksel forma sahip maddelerle yine karıştırılmalıdır. Üre içeren yemler hayvanlara birkaç öğünde düzenli aralıklarda verilmeli. Tercihen serbest yemleme yapılmalıdır. Şimdi bazen bu biraz karıştırılıyor. Ben tercihli yemleme ile serbest yemlemeyi sahada karıştırdıklarını görüyorum. O yüzden yine hatırlatayım. Aslında ben yemleme sistemlerinde size bunu anlatmıştım. Serbest yemleme, ad libitum yemleme. Yani ikisini de duymuş olabilirsiniz. Yani hayvana kaba ve kesif yemi serbest bir şekilde verilmesi serbest yemlemedir. Ad libitum diye de geçer internet ortamında baktığınızda. Bunun sebebi nedir? Yani hayvan kaba yem istiyorsa gidip kaba yem yesin, kesif yem istiyorsa kesif yem yesin. Ama o kesif yemin içerisindeki ham maddeleri hayvan bilmiyor. Pelet yem olduğu için hayvan ne yapıyor? O yemin içerisinde ne varsa onu yiyor. Siz ne verdiyseniz. Ama tercihli yemlemede o kesif yemin içerisindeki ham maddelerin hepsi ayrı ayrı verildiğinden dolayı hayvan hangisinden isterse onu tüketiyor arkadaşlar. O yüzden karıştırılmaması anlamında buralar önemli. Şimdi koyunlar için esansiyel olduğu gösterilmiş. Yani on beş, pardon, bir arkadaşımız geldi. Onu da alayım. on beş mineral madde vardır. Bu mineral maddeler arkadaşlar, yani gereksinmeler tam olarak belirlenmiş olmasına rağmen yine mineralin doğasına, miktarına, bu mineral maddelerin bakın birlikte etkileşimlerine bağlı olarak da değişiklik gösterir hayvan, hayvan organizması üzerindeki etkiler. Yani bunlar bir interaksiyon etkiye de birlikte sahiptirler. Şimdi koyunlar normal meralanma ve yemleme koşullarında mineral gereksinimlerinin çoğu karşılanır. Ancak genellikle tuz ve fosfor eksikliği gözlemlenmektedir.
Bunu da biz tuzu serbest vererek ne yapabiliriz? Hayvanların ağala geldiklerinde serbest bir şekilde önlerinde olması tuz ihtiyacını da gidermeyi ortadan kaldırır. Şimdi sinir sistemi için gereklidir. Deri, kıl, yün pigmentasyonuna müdahale eder. Yine bazı enzimatik reaksiyonlarda yine kofaktör olarak görev üstlenmektedir. Şimdi özellikle sinir ve kas fonksiyonu için esansiyel bir özelliğe sahiptir. Yine bakır gereksinmesi ve bakır zehirlenmesine neden olacak doz arasında çok ince bir denge vardır. Bundan dolayı yem katkı maddelerinde hani bakır biraz daha arka planda kalır. Ama yetersizliği durumda sinir ve kas fonksiyonu için önemli. Yapa buradaki yün pigmentasyonu açısından da yetersizlikler kendini hemen gösterir. Ama bunu rasyonda işte ya ben bunu fazla vereyim, fazlası dışarıya çıkar diyemiyoruz. Çünkü çok ince bir doku var. Onun içerisinde dengeye dikkat etmem gerekiyor. Koyunlar bakır zehirlenmesine çok açıktırlar ve çok sık rastlanır. Bu nedenle mineral katkısını yanlış kullanmaktan kaynaklanabilir. Biz burada dikkat etmemiz gereken bir olgu var, bakır. Yine molibden düzeyi bakır gereksinmesini etkileyen en önemli faktördür. Ayrıca yani yemin kükürt düzeyi bakın bakır kullanımı için önemli bir faktördür. Molibden ve kükürt bakın bakır ile çözünmez bir kompleksler oluşturmak suretiyle bakır kullanımını etkilemektedir. Yine emilim düşer, gereksinme yükselir. Kükürt düzeyi kullanılabilir bakır mevcudiyeti üzerine bağımsız bir etkiye sahip. Ancak yine molibdenin et-, etkisi buradaki bakır düzeyine bağlı olarak yine değişiklik göstermektedir. Burada yüksek, yüksek miktarda yine kükürt bakır kullanımını etkileyerek gereksinmeyi arttırır. Buradaki yine yüksek molibden buradaki tüketiminin bakır üzerindeki etkisi eğer kükürt tüketimi de yüksekse daha fazla olarak karşımıza gelecek. Burada yine bir bahsetmiştik geçen de yine rasyonun molibden düzeyi bakın P P M bazında büyümede, gebelikte ve laktasyon dönemindeki etkilerine baktığımızda arkadaşlar şöyle büyük ihtimal biraz karışıklık gibi olmuş. Bakın eğer ki molibden düzeyinin fazla olmasıyla birlikte bakırın da hayvanlarda daha fazla ihtiyacı olduğunu hani grafik üzerinde rahatlıkla görmekteyiz. Büyümede, gebelikte ve laktasyon üzerinde. Bakın birin altındaki molibden düzeyinde sekiz onlardayken, onlardayken büyüme döneminde üçün üzerinde on yedi ile yirmi bire çıkmış. Gebelik döneminde de yine dokuz iken on dokuza çıkmış. Ortalamada yedi, laktasyon dönemindeyken on dört P P M bazında diyebileceğimiz bir duruma gereksinme çıkmış vaziyette. Koyunlarda yine bakır eksikliğinde genellikle sinir sistemi bozukluğu ile karakterize edilen yine buradaki arkadaşlar neonatal ataksi dediğimiz bir yapı gözlenmektedir.
Hastalık doğumdan iki ile altı hafta sonra ortaya çıkar. Yine burada emen kuzularda kas yapısındaki bozukluk, arka ayaklarda kısmi felç yine en açık bir şekilde kendisini göstermektedir. En ergin koyunlarda burada eksiklik durumda deri ve yapağı pigmentasyon bozukluğu, bu daha çok sahada görebileceğimiz bir yapı. Yine yapağının elastikiyetini kaybetmesi. Şimdi yapağı kalitesi şimdi eskiden çok önemliydi ama şimdi üzülerek söylüyorum. Yapağı gel al dediğimizde eskiden kırkım ala gelen insanlar yarışa ben alayım, öbürü alsın, Ahmet alsın çünkü para yapıyordu. Ama şimdi para yapmadığı için gel al üstüne para veriyoruz. Gene gelmiyor adam, sıraya koyuyor. Maalesef öyle bir e, durumumuz var. Dayanıklılığın düşmesi söz konusu. Ayrıca yapağı yine burada boyanma yeteneğini kaybeder. Yani kalite bazında bizde yine önemli bir unsur. Ee, burada yine kırlaşma, depigmentasyon. Bakın bakır yetersizliği yanında fazla molibden yine tüketimiyle de bunlar gözlemleniyor. Yine diğer semptomlar bakın anemi, yine osteoporozis. Hani bunlar arkadaşlar kansızlık ve kemik erimesiyle birlikte yani kemik zayıflığı, üreme performansında düşme olarak bunlar kendisini göstermektedir. Yani sadece yapağı üzerine etkisi yok. Bakın üreme üzerine de etkisi var. Kansızlık üzerine de etkisi var. Kemik zayıflığı üzerine de etkisi var. Az önce bakır zehirlenmesinden de bahsetmiştim. Şimdi burada bir misafirimiz geldi, hemen gönderdim. Şimdi bakır zehirlenmesi, fazla bakır tüketimi kırmızı kan hücrelerinin parçalanmasına bakın. Yine buradaki hemoglobinüri dediğimiz yani kandaki yıkımın bizim için sıkıntılara sebep olacak. Yani buradaki fazla tüketim başladıktan üç altı hafta sonrasında genellikle arkasından ölümlerle kendini gösterebilecek bir yapı. Buradaki üretilen kesif yemlerde bakın yirmi beş otuz beş P P M bakır bulunur genellikle. Eğer ki vitamin mineral takviyesi yapılmışsa bu miktar fazla olabilir. Hatta rasyon molibden içeriği bir P P M'in altında ise rasyon yedi sekiz P P M bakır içeren ham maddelerden hazırlansa bile zehirlenme sorunu ortaya çıkabilir. Bakın birlikte etkisi dediğim olay. Molibdenle biz bunu bakırı birlikte düşünmemiz lazım. Az önceki grafik. bir P P M'in altında olduğunda daha az ihtiyacım vardı. bir P P M'in üstünde, üç P P M'in üstündeydi hatta bir de değil. Ne yapıyorduk? iki üç katına yakın bir rakamlardan bahsedebileceğimiz bir bakır ihtiyacı ortaya çıkmış oluyordu. Bakır zehirlenmesinin tedavisinde yine arkadaşlar yine amonyum molibdat gibi veya sodyum sülfat gibi, e, yapılar biz ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yine uygulama hayvan hayatını devam ettirmesini sağlamak için biz bunları değerlendirebiliyoruz. E, rasyonla ilgili yine molibdenle bakırla ilgili düzenlemeler yapılabilir. Selenyum gereksinmesi. Şimdi oralara çok girmiyorum. Hani, e, sadece biz önlem anlamında tedaviyi hızlı geçmek istiyorum. Çünkü tedavi bizim işimiz değil.
Burada arkadaşlar selenyum gereksinmesi, selenyum içinde bakırda olduğu gibi toksik düzeyle gereksinme arasında çok dar bir sınır vardır. Bakın rasyonun sıfır nokta bir P P M selenyum içeriyorsa eksiklik söz konusu olurken iki P P M üzerindeki doz hayvanların tolere edebileceğinin üzerindedir. Beyaz kas hastalığı kuzularda selenyum ve vitamin E eksikliğinde ortaya çıkar. Selenyum eksikliği koyunlarda üreme bozukluğuna ve kuzu ölümlerinin artmasına neden olabilir. Bakın büyükbaş hayvanlarda da yine sıkıntı vardı, hatırlıyor musunuz? Ne yapıyordu onda? Fonun atılamaması, üreme ile ilgili sıkıntılarda selenyum, vitamin E birlikte düşünecektik. Aynısı burada da var. Üremede ve kuzu ölümlerinde. Evet. Bu eksiklik belirtileri bakın. Selenyum ve vitamin E preparatlarını biz ticari olarak uygularsak ne yapabiliriz? Bunları ortadan kaldırabiliriz. Ben ne yapıyorum o zaman? Rasyonlar böyle bir takviye ile oluşabilecek bu hastalıkları ortadan kaldırmış oluyorum. Yani önlem bize hastalığı en azından oluşma riskini düşürüyor. Hayvanlara selenyum burada sağlamanın en güzel yolu iz minerallerce zenginleştirilmiş tuz preparatlarının kullanılmasıdır. Burada yine selenyum preparatları kullanılırken üretici firma ve veteriner uyarılarının dikkate alınması gerekir.